Herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Beni tanıyanlarınız vardır. Ya bu kanaldan ya Deli Mi Ne kanalından tanıyanlarınız vardır. Bir şeyin sonuna geldik. Duygulanıyorum biraz. Eskiler aklıma geliyor ama yapacak bir şey yok. Deli Mi Ne ekibinden ayrıldım. Bu anı hep beraber yaşadık. Güzel videoları beraber izledik. Beraber çektik. Sizleri ailem olarak görüyorum. Onun için sizlerin de bilmesini istedim. Bilmeniz lazım, ihtiyaç. Deli Mi Ne ekibinden ayrıldım. Nedenlerini anlatacağım. Arkadaşlar ekipte son zamanlarda bir değersizlik gördüğümü fark ettim. Ki bence ben videolara renk katıyordum. Ki bu sizlerin yorumu. Videolarda Onur gelsin, oynamadığım videolarda Onur gelsin, seni istiyoruz gibi yorumlar geliyordu. Bu beni çok duygulandırdı. Çok da mutlu ediyordu. Ama bir yere kadar hayatta her şey sizin istediğiniz gibi olmuyor maalesef. Benim de aynı şekilde oldu. İstediğim gibi olmadı. Hayran olduğum adamla videolar çektim. Bu büyük bir başarıydı. Çok ünlü insan tanıdım. Çok fenomenle tanıştım. En lüks mekanlara gittim, yemek yedim. Allah razı olsun onlara. Çok teşekkür ediyorum. Abdü abiyle aramda bir bozukluk yok. Abdü abi hala benim abimdir. Başımın tacıdır, severim kendisini. Instagram'dan da hala takipleşiyorum. Ama Yasir abiyle Katana için aynısını söyleyemeyeceğim. Nereden geldiklerini çabuk unutmuşlar. Bu onları kötülemek için söylemiyorum. Gerçekten olanı söylüyorum. Benim durduk yere Instagram'dan takipten çıkartıp bir tane postunu beğenmedim diye olduğunu düşünüyorum. Üstüne WhatsApp'tan abi dedim ne oldu diye mesaj attım. Hani aramızda bir sorun mu var dedim. Görüldü atıp mesajı beni WhatsApp'tan engelledi. Katana için söylüyorum bunu. Sabah da Yasir abiye yazdım. Abi dedim bir sorun mu var? Beni takipten çıkmış Hüseyin abi yazdım. O dedi bana dedi bir daha yazma hadi dedi. Git dedi. Öyle bir tepkiyle karşılaşınca galiba kendilerinin kanalı 10 milyon aboneli bir kanal diye ben hiç ekipten çıkamam. Ne kadar kötü davransalar da minnet eylemek zorundayım olarak düşündüler. Ama her şeyde bir yere kadar arkadaşlar maalesef. Bir yere kadar. Bitti. <laughs> Evet. Bir şeyin sonuna geldik. Bu benim şahsi YouTube kanalım. Instagram'da canlı yayın açtım önce bunu açıklamak için. Aşırı derece destek geldi. Sizleri çok seviyorum. Çok mutlu ettiniz beni. Bu kadar sevildiğimin farkında değildim. Başka diyecek bir söz bulamıyorum arkadaşlar. Hani olan bu, Deli Mi Ne ekibinden çıktım. Abdü abiyle aram bozuk değil. Ama sonuç olarak Deli Mi Ne kanalı 3 kişinin. Katana, Yasir abi ve Abdü abinin. Abdü abi ne kadar da beni sevse diğer iki kişiyle aram bozuk olduktan sonra kanalda oynamamın bir anlamı yok maalesef. Bu kadar arkadaşlar. Başka diyecek bir şeyim yok. Destek veren herkese çok teşekkür ederim.
Bu kanala da abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Şahsi YouTube kanalım bu. Buradan yürümeyi planlıyorum artık. Beni videolarda görmek istediğinizi çok biliyorum. Normalde bu kanala da video çekmeyecektim ama dediniz senin videolar çok eğlenceli oluyor. Renk katıyorsun. Ben de dedim bari renki kendi kanalımda katayım. Başka kanallara değil. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.